Herkese merhabalar, ben Burak. Bugün XP koridorunda Badang oynayacağım. Takımımızı ve karşı takımı böyle görüyorsunuz. Karşımızda misillemeli bir Cici var.
Güç basitçe benim tarzım.
Bakalım onun karşısında ne yapabileceğiz? Görelim. Yani early'de veya late'de dövebileceğimi düşünmüyorum ama
Düşman Geldi.
en azından takım destek bakımından belki bir işe yarayabiliriz. Minyonu da kaybettiremem, o yüzden açıkçası girmedim o toplara. Şimdi bundan çıksak direkt.
Bana saldırmak mı?
Bunu versen bana ilk.
Bu ne cüret?
Evet kanka, anlıyorum. Böyle dövelim biraz.
Geri çekil.
Tamam.
Anlaşıldı.
Ben hız ve gücün mükemmel birleşimi.
Niye misillemeni açtın ki kanka boşuna? Neyse.
İlk kan.
Gök gürültüsüyle başlayacağız. Bottan önce daha önemli olduğunu düşünüyorum.
Parçalanmış olmanın keyfini sürün.
Alamadım değil mi onun sonuçta?
Ne diye uğraşıyorsun?
Güzel.
Parçala geç.
İyi dövdük ya. Beklediğimden iyi dövdük açıkçası. Tigreal geldi. Bakalım. Gidiyor mu o base? Gitti gitti.
İşte karşınızda savaş sanatçısı.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kankam adam base gitti. Neyse, görmedi galiba.
Düşman 2'de 2 attı.
Vakit geldi.
Güzel. 2-3 gol aldık. <laughs> 200 gol öndeyiz. İyi, fena değil ama aa.
Mükemmel birleşmeyi.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Kanka hiç görmedim biliyor musun seni?
Takım arkadaşın katledildi.
Üzgünüm ama bizim Alfa'nın orada olması yanlıştı. Ben hani hiç aklıma gelmedi girmemiz gerekebileceği.
İşte karşınızda savaş sanatçısı.
Saldır!
Böyle de vuralım.
Katledildi.
İyi, güzel.
Ne diye uğraşıyorsun?
Ama ben bunu alacağım kanka.
Parçala geç.
Anlaşıldı.
Aa, açamadık duvarımızı. Şuna vurayım bir tane.
Parçalanmış olmanın keyfini sürün.
Okey. Burada mısın?
Düşman katledildi.
Almışlar onu. Okey.
Saldır! Toplan!
Tamam, bunun son vuruşunu istemedim.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Oo, bizim elemanlar bayağı sıkıntıda arkadaşlar.
2'de 2 attı.
Şöyle bitireceğim. Güzel. Bitirdik itemimizi.
Güç basitçe benim tarzım.
Yani gold'larda eşitlenmişiz. Muhtemelen yengeci o almış. Vay arkadaşım, sen niye bu kadar fazla kaçıyorsun ya?
Vakit geldi.
Benim bir tane güzel. Şeyi toplamaya çalışıyorum da. Oğlum sayamadık mı? Bir daha vuralım. İyi, iki oldu, güzel.
Geri çekil.
Yaklaşmaması mantıklı kanka. Oo, pazarı gönderdi bize. Sen benden biraz uzak dur.
Düşman katledildi.
Okey. Böyle bir tane vurayım.
Düşman katledildi.
Gelmek ister misin?
Bana saldırmak gücüme
Böyle vurabildiğimizi vuralım arkadaşlar.
Seri katil.
Okey. Sıkıntı yok.
Saldır. Anlaşıldı. Kaplumbağaya saldır. Anlaşıldı.
İşte karşınızda savaş sanatçısı.
Onun gitmiş olduğunu düşünmek istiyorum şu anda.
Buraya kadar.
Ve gitmiş galiba, güzel.
Doymuyor.
Neden böyle oynuyor kanka bu arkadaş sizce?
Takım arkadaşın katledildi.
Normalde Badang'ı dövmesi lazım.
Kuleyi yıktın.
Parçalanmış olmanın keyfini sürün.
Yani karşıma gelen ciciler dövüyor normalde beni. Tamam. Şimdi dostum bir bakalım.
Basitçe benim tarzım.
Gerideyiz. Evet.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Yaklaşık 1.5K bir hezimetimiz var. Artık daha fazla. Ona ölsün kanka. Ölmedi.
Buraya kadar.
Öldü, güzel.
Harika oyun.
Mid'e gitmiş Cici.
Geri çekil.
Bir tur daha gelecek. Ben bunlara ulti atayım.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Takım arkadaşlarıma diyorum.
Ben hız ve gücüm gücüme sahip olun.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Düşman katledildi.
Kanka ben <laughs> normalde bu kadar hiç hasar yemezdim de atacağım şey atamadım zamanında.
Kuleniz saldırı altında.
Neyse. İyi vurduk ya bu kuleye de.
Ne diye uğraşıyorsun? Parçala geç.
Sıkıntı yok.
Geri çekil.
Yani takım olarak sıkıntımız var ama
Tamam. Düşman seri katili.
benlik bir problem yok açıkçası şu an.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama işte nasıl durduracağız geri kalanını?
Parçalanmış olmanın keyfini sürün.
Bunun ultisi de yine gelmiş. Kanka bir gidin de. Benim alt kuleyi konuşamam. Alt kuleyi tutmam lazım. Bizim çocuğu yerler mi orada? 8 level, 9 level. 4K, 4.8. Aslında bir şey değil mi? Eudora kötü oynamamış. Tamam. Burada bu adam. Tamam ben burada ölmem. <clears throat>
Saldır! Anlaşıldı.
Gelsinler bana, sıkıntı yok.
Katledildi.
Nana için evet hakikaten bunu yapalım.
Kuleniz saldırı altında.
Evet kanka. Ben de öyle düşünmüştüm. Süpersiniz aynen. Bura 3 oldu kankam ama. Duracağım burada bir böyle. Tamam. Çok güzel bir ulti geldi bizim arkadaştan.
Saldır! Tamam. Düşman katledildi.
Çok iyisin. Kanka onu tutma hiçbir işimize yaramaz. Çok kötü yere de ettin ki.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Ben öldüm mü burada? Öldüm.
Katledildin.
Badank baya kötü oynadın kanka.
Düşman kana doymuyor. Harika oyun.
Oynadım kanka. Badang mı? Ne badangı ya? Badang ya. Tigreal. <laughs> Kendimize salladık. Kendimize salladık.
Harika oyun. Kuleniz yıkıldı. Takımın lordu katletti.
Şimdi kanka dur, bunu tamamlamadan ölümsüzlük alacağım.
Katledildi.
Buna vur bir tane.
Kuleniz yıkıldı.
Bu ne cüret?
Var da benim fiskem. İki kişi olsalar bari.
Kuleniz saldırı altında.
Oldular. Şimdi dur, yukarıyı tutacağım ben.
Vakit geldi.
Benim bu arada yüküm yok arkadaşlar. Bunun yükünü yapmamız lazım bir şekilde.
İşte karşınızda savaş sanatçısı.
Tamam kankam.
Alt tarafı tutsanıza.
Saldır. Tamam.
Ne diye uğraşıyorsun?
Yok dostum.
Parçala geç.
Tutmayacaklar galiba.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Bunu alalım. Aşağıya yetişebilir miyim? Minyon yok gibi gözüküyor aşağıda.
Buraya kadar. 2'de 2.
Tamam kanka, güzel.
3'te 3.
Güzel. Cici'nin yokluğunu atayım da.
Takımın bir kule yıktı.
Belki oraya gitmiştir yani. Almıştır zaten, evet. Deli gibi son vuruş kaçırıyoruz. Farkında mısınız arkadaşlar?
Mükemmel birleşimiyim.
İnanılmaz yani, yok böyle kaçırma.
Düşman katledildi.
Bingo. 500 gold sonra yeniden doğmamız olacak. Okey. Bu iyi haber.
Kana susamış.
Ama oyunda yokuz şu an, farkında mısınız? 0-1-1.
Takımın bir kule yıktı.
Biraz destek atmamız lazım arkadaşlarımıza.
Saldır. Tamam.
Güç basitçe benim tarzım.
O ne? Tamam. Toplayacak gibi hissediyorum ama.
Ne diye uğraşıyorsun? Parçala geç.
Bunu açalım.
Durdurulamıyor. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2. Düşman katledildi. 2'de 2.
Bu sattı mı? Ne oldu? Ya hiçbir şey yapmayarak arkadaşlar bakın ultimizi bile kullanmadık. Bir şekilde topladılar yine. Ellerine sağlık arkadaşlarım.
Parçalanmış olmanın keyfini sürün.
Ulti için pozisyon arıyordum. Işınlanımı atamadım.
Takımın bir kule yıktı.
Şimdi Nana bize ne kadar büyük bir problem olabilir diye bir bakalım.
Gel.
7K kasmış. Onu şimdilik ertelesek de bir tane daha mı? Yapsak böyle bir şey.
Lord'a saldır.
Burada geliyorum.
Anlaşıldı.
Geldim kanka. Bakalım.
Lord'a saldır.
Gold olarak 2K öne geçmişiz.
Tamam.
Güç basitçe benim tarzım.
Benim buna gitmem lazım.
Gücüme şahit olun.
İyi, güzel.
Takımın lord'u katletti.
Ben ölmem buna.
Bir düşmanı katletti.
Aldık onu da. Çok güzel. Çok güzel oldu o.
2'de 2.
Sen onu ölür müsün kanka?
Buraya kadar.
Öldün. Sıkıntı yok. Siz de onu aldınız.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Rakip katledildi.
Burayı tutalım.
Tamam.
İtelim. Zaten 10 saniyeye doğacak Nana. Hani oyunun bitmeme şansı yok gibi hissediyorum.
Saldır! Anlaşıldı.
Atalım biz de böyle. Neydik biz? 0-1-0'dık. 2 dakika oyun oynadık arkadaşlar. Görüyor musunuz onlara?
Takımın bir kule yıktı.
Tamam.
Düşman katledildi.
Vuralım, oyunu bitirelim. Evet arkadaşlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Aslında çok fazla fightlara dahil olamadık. Kısa bir süreliğine olduk ve sonrasında oyun bitti. Ama yani bazen de böyle olması gerekiyor. Böyle oluyor. Takım bensiz iyi oynadı. Onu söylemekte fayda var arkadaşlar. Onun dışında karşımızdaki adam kötüydü biraz. Bakalım %38 takım savaşı katılımımız var. En düşüklerden birisi bizde. Farımız da 25.000. O da en düşük. Ama bu şekilde. En nihayetinde kazandık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.